Cem Küçük. Kutuplaşmayı kim yapıyor bir bakalım. Muhalefet sürekli kutuplaşmadan dem vuruyor. Kalkıyor kutuplaşma, oturuyor kutuplaşma. Hükümet bunu yapıyor diyor da diyor. Peki gerçek ne? 2006'da Çankaya'ya eşi başörtülü bir cumhurbaşkanı göndermeyeceğiz dediler. Eski YÖK Başkanı Erdoğan Teziç, Çankaya'ya kolay çıkılmaz, kamyon çıkabilir ve benzeri anlamına gelen laflar söyledi. 2007'de Hrant Dink öldürüldü. 27 Nisan 2007'de e-muhtıra verildi. 2008 Mart'ta AK Parti'ye kapatma davası açıldı. Sonra 7 Şubat, Gezi olayları, 17-25 Aralık, 15 Temmuz derken bugünlere kadar geldik. Aradan PKK, DAEŞ'te geldi geçti. Bu terör örgütleriyle mücadele devam ediyor. Belki muhalefet olan bitenden bu onlarca seçim yenilgisinden sonra akıllanır diye düşünüyorsunuz ama öyle değil. Kontrollü darbe dediler, AK Parti'de ByLock'çu vekil var dediler ama yine durmadılar. Başörtüsü şeriat isteyenlerin üniformasıdır dediler. Bütün AK Partilileri yargılayacağız, TRT'de canlı yayınlayacağız dediler. Türk Silahlı Kuvvetleri Katar'a satılmıştır dediler. Bunlar da geçti. Yine durmadılar. 17-25 Aralık'taki bütün FETÖ tezlerine geri döndüler. Türkiye DAEŞ'e silah taşıyor demeye başladılar. MİT'i hedef aldılar. Asla durmuyorlar ve durmayacaklar. Ben bunu yeni demiyorum. Aylardır, yıllardır söylüyorum. Biden iktidara geldikten sonra daha da hızlandılar. Ha, bir şey elde edemezler ayrı ama FETÖ argümanları kullanılmaya devam ediyor. Dün tescilli vatan haini Can Dündar, Erdoğan yargılanacak diyor. Lahey'e gideceksiniz diyor. Türk pasaportlarını etkisiz hale getirmek için tüm FETÖ'cüler ve yancıları harekete geçti. Dış politikada atılan adımlar, Karabağ'daki başarı, Libya'da Batı'nın bozulan oyunu, Mavi Vatan ve birçok konu. Batı bunları kolay kolay sindiremez. Orta Doğu'da işleri bozuldu. Eskisi gibi rahat at koşturamıyorlar. Başta ABD ve Batı bunun bedelini ödetmek istiyor. Ama tekrar ediyorum, başaramazlar. 7 Şubat 2018'de şöyle yazmıştım. Erdoğan da kararlılık ve dik durma açısından Churchill'a benzer. Mesela 17-25 Aralık, 7 Haziran 1 Kasım arası dönem, PKK saldırıları ve 15 Temmuz sürecini bana göre Churchill da atlatamazdı. Ama Erdoğan millete güvenerek açtı. 2023 her şeyin cevabının bulduğu yıl olacak. Elbette millî irade ne derse o. Ama kutuplaşmadan şikayet edenler kutuplaşmanın dik alasını yapıyorlar. Hem de her gün. Tüm bu süreçte bazı akademisyen, yazar ve siyasilerin troll gibi davrandığını da gördük. Diyorum ya, 17-25 Aralık bandını tekrar çalmak istiyorlar. Aynı tipler o zaman da vardı, şimdi de var. Başaramayacaksınız.